Ciddidir, ciddi. Siz böyle durduğuna bakmayın. Vallahi ciddidir yani. Ben öyle ciddi bir adam falan gibi dururum da evde de ciddi olan öğretmen ya. Öğretmen olduğu için öğretmen olmanın getirdiği böyle bir kuralcılık hali vardı. Bir de Başak Burcu. Ben yengeç ben. Bak ben şimdi bu çok acayip bir şey söyleyeceğim. Dolaşıyoruz ya böyle. Özellikle hanımefendiler bana onu soruyorlar. Daha bu sabah da sordular. Sizin burcunuz ne diye soruyorlar. Yengeç diyorum. Evet diyorlar. Çok böyle bir yengeç olmanın halini herhalde yüzüme ve ifadelerime çok yansıtıyorum. E, hatta dün şöyle acayip bir şey oldu. Bak sana onu söyleyeyim. E, bir şeye gittim. Bir butiğe gittim. E, beyefendi e, yengeç, pardon hanımefendi yengeç, e, eşi de e, Başak'mış. Ben de çünkü dedim ki benim eşim Başak çok kurallıdır falan. Onlar da tam tersiymiş. E, o şey var. Yani o ciddiyet ve e, Başak Burcu olmanın hali herhalde e, eve de yansıyor, işe de yansıyor biraz. Ciddiyet derken yanlış anlaşılmasın, titizlik. O çok titiz.